Joe Biden, iki kez başkan aday adayı, üçüncüsünde ise sonunda başkan adayı. Seçilirse Amerika'nın en yaşlı başkanı. Geçmişte ilk siyahi başkanın ilk Katolik başkan yardımcısı. Yine seçilirse Amerika'nın ikinci Katolik başkanı. İlki kimdi? John F. Kennedy. Sıfatlarından biri de şüphesiz savaşçı. Orta sınıf, görece yoksul bir ailenin çocuğu. Genç yaşta ilk eşini ve küçük kızını trafik kazasında kaybediyor. İki oğlu bu kazadan yaralı kurtuluyor. Kazadan sağ çıkan oğlu, geleceği parlak bir politikacı olarak görülen Beau Biden, 46 yaşında hayatını kaybediyor. Joe Biden, Türk filmlerinde az rastlanır bu hayat öyküsünü filmlere yakışır sıçramalarla sürdürüyor. 30 yaşında Amerika tarihinde seçilmiş en genç 6. senatör oluyor. 1942 Scranton, Pennsylvania doğumlu. Geçmişinde avukatlık, istikrarlı başarılar ve bir takım başarısızlıklar var. Fakir, orta sınıf bir ailenin çocuğuydu. Kaybettiği babası aile geçimi için her türlü işi yapan, işsiz kalıp tekrar iş bulan eski tip bir aile babasıydı. Şöyle diyor Biden, babam her zaman şöyle derdi. Bir erkeğin ölçüsü ne sıklıkla yere serildiği değil, ne kadar çabuk ayağa kalktığıdır. Biden da görülüyor ki acılarına rağmen ayağa kalkanlardan. 1973-2009 arası tam 36 yıl boyunca her seferinde seçimleri büyük farklarla kazanarak senatörlük yapıyor. 1988'de başkanlık için aday adayı oluyor. Aday olamıyor. 2008'de de aday adayı oluyor. Yine aday olamıyor. Obama'nın yardımcısı oluyor. Ve 2020. 2020 adaylığı tam bir geri dönüş hikayesi. Hataları ve hatta lekelerinin karşısına çıktığı bir süreç. Bugünlerde en büyük desteği siyahilerden görse de geçmişte siyahi hakları ile ilgili olumsuz söylemleri vardı. Sonradan pişman olsa da Irak Savaşı'na destek vermişti. Kendisi hakkında 90'lı yıllara dayanan bir taciz iddiası da mevcut. Ayrıca oğlunun Ukrayna'da devlete ait bir şirkette üst düzey yönetici olması kabul ettiği bir torpil vakası ve Anita Hill olayı. Geçmişte cinsel tacize uğradığını söyleyerek bir yargıç adayını suçlayan Anita Hill, karşısında Joe Biden'ın ördüğü bir duvar bulmuştu. Biden'ın bu dava sırasındaki tavrı yıllar sonra özür dilese de asla unutulmadı. Tüm bunlar Biden'ın ciddi bir destek kaybına uğramasına sebep oldu. Tüm rakiplerinden çok daha az maddi destek toplayabildi ve dolayısıyla ülkenin pek çok noktasında seçim çalışması yapamadı. İlk iki ön seçimde önce Iowa'da sonra New Hampshire'da bozguna uğradı. Aday adaylığından çekilmesi gerektiği konuşulmaya başlandı. Ancak Biden Nevada ön seçimlerinde ikinci olarak adaylık için ilk umut ışığını yaktı. Ardından South Carolina'da siyahi oylarıyla ezici bir çoğunlukla kazandı. Artık tüm oklar Biden'ı gösteriyordu. Süper Salı ise her şeyi netleştirecek gündü. Süper Salı, 14 ayrı eyalette aynı anda ön seçim yapıldığı gün. Aday adaylarının kazanması gereken delegelerin %34'ünün kimin tarafında olduğunun belirlendiği gün. Ve 14 eyaletin 10'unda kazanan Biden. Bu galibiyetten kısa bir süre sonra rakibi Bernie Sanders yarıştan çekildi. Biden ise 3. denemesinde ilk kez başkan adayı oldu. Başkanlık yarışında Biden'ın en büyük desteği işçi sınıfı ve siyahi Amerikalılar. Vaatleri sosyal konular, fakirlere ücretsiz üniversite eğitimi, sağlık sigortası, öğretmen maaşları. Ülkemiz ile geçmişte çok da olumlu anıları yok. Ancak bu durum rakibi için de geçerli. Kazanan sadece Amerika'nın değil, dünya politikasının dümenine de kaptan olacak. Trump'ın seçilme ihtimali tıpkı bir önceki seçimde olduğu gibi yine bir sürpriz olarak görülüyor. Biden mı Trump mı? Hep beraber göreceğiz.